Bu 1 Mayıs'ta sömürü çarklarının devam ettiği, ne yazık ki iş cinayetlerinin sürdüğü, baskının ve yoksulluğun devam ettiği bir ortamda gündeme geliyor. Bir de bunun üstüne koronavirüs salgınıyla karşı karşıyayız. Tam kapanmadan bahsediyor Tayyip Erdoğan. Ama tersanelerde, fabrikalarda, atölyelerde değişen hiçbir şey olmadı. 7 gün 24 saat. O tam kapanma diyor. İşçi ve emekçi için tam zulüm, tam sömürü, tam katliam her gün devam ediyor. Sömürü çarklarının döndüğü, iş cinayetlerinin sürdüğü ve hepimizin cebinden, ekmeğinden kesilip patronlara yedirildiği bir düzen devam ediyor.
Cargill direnişi bizim direnişimizdir. Türkiye işçi sınıfının direnişidir. Türkiye işçi sınıfının yol göstericilerinden biridir bizim için.
Baldur grevi kazanacak! Baldur grevi kazanacak!
Öyle el kaldırmakla olmaz bu işler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını tanımak zorundasın.
Bizler işçi sınıfının geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, güzel bir ülke için direnen işçi sınıfları olarak bizler Cargill işçileri olarak hepinize hoş geldiniz diyoruz.
1 Mayıs bayramı bizim için bir birlik ve mücadele günüdür, dayanışma günüdür.
1 Mayıs işçi sınıfının bayramıdır. Bu bayram kutlanacak. Fabrikalarda kutlanacak. İş yerlerinde kutlanacak. Meydanlarda kutlanacak. Nerede sömürü varsa orada işçi masaya yumruğunu vuracak.